Gel, gel, gel de kardeşinin marifetlerine bak.
Ay ne zaman yaptın bu kadar pastayı?
Biraz önce.
Ne kadar hızlısın.
Hı, artık sihirle yapıyorum.
Ha. Bu işten de sıkılmaya başladın.
Ne münasebet, kim demiş?
Sen ne zaman bir işe başladıktan sonra sihirli güçlerine başvuruyorsan o iş senin için artık önemini yitirmiş demektir.
Allah Allah, mesela?
Mesela, ha mesela yıllar önce araba alacağım, araba kullanacağım diye tutturdun.
Hı, hı,
E arabayı aldın, kullanmaya başladın. Ondan sonra da saatlerce ben trafikte vakit harcayamayacağım, ben nasıl olsa sihirli güçlerimle saniyede istediğim yerde oluyorum deyip ondan sonra da vazgeçtin.
hı. E haklıydım ama.
Kabul et, sen maymun iştahlısın. Ya bir şeye heves ediyorsun, sonra hevesin bitiyor, hemen sihirli güçlerine başvuruyorsun. Bu işe başlarken de beni oyalar, vaktimi geçiririm diye başladın. Şimdi üç dakikada üç yüz pasta yapıyorsun. Selda'cığım, hayat böyle hiç geçmez. Hep sihirli güçlerini kullanırsan yirmi dört saat olan gün bitmez. Hele bizim gibi ömrü sonsuz olanlar için hayat çekilmez bir hale gelir.
Laf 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 laf. Sabah dersiniz bitti mi Melda Hanım? Ya sana şöyle bir övüneyim bak. Ne güzel şeyler yaptım diyeyim dedim. Hevesimi kursağımda bıraktın.
Ben senin evlenmiş, çocuk sahibi olmuş halini hiç düşünemiyorum. Sen Allah bilir o bebek viyakladığı anda hemen ona da bir sihir yapar, yetişkin bir insan haline getirirsin.
Hiç de bile.
Ha, Ayşegül nerede, uyandı mı?
Uyandı, kalktı, kahvaltısını etti, şimdi de giyiniyor.
İyi, hazır ortalarda yokken sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ya şimdi okulda başrol oynuyor ya, ona güzel bir hediye alalım.
Ha, çok haklısın Melda da. Ne alacağız?
Tabii ki en çok istediği şeyi ama doğru mu bilmiyorum.
Neymiş o?
Bilgisayar.
Ah. E, ama bütün zamanını internete geçirebilir.
Ay ya da çok kötü sitelere girebilir.
Hiç tanımadığı insanlarla chatleşebilir.
Ay, ay.
Hı, buldum.
Ne buldun?
Kontrol etmenin bir yolunu buldum. Bilgisayar almayacağız. Bilgisayar yapacağız.
Ha!
<laughs> Ama ne kadar güzel.
Ay ya, evet. <laughs>
<laughs> Ee, hazır mısın canım?
Hı, hazırım. Hadi gidelim. Yoksa okula geç kalacağız.
İyi hadi.
Hı hı. Melda'cığım, geldiğimde yaptığım bilgisayarı görünce böyle gözlerin açılacak.
Hadi inşallah.
Harika bir şey yapacağım. <laughs>
Şşt! Siz aranızda ne konuşuyorsunuz bakayım?
Ay ne olacak canım? İki kardeş arasında konuşulabilecek şeyleri konuşuyoruz.
Hı hı.
Hadi size iyi dersler, iyi sınavlar.
Bay bay.
Hoşça kal.
Evet, işte son model bilgisayar. İçimden bunu oluştururken en iyisi olsun dedim. Özelliklerini bilmiyorum ama bence çok iyi. Evet, mikrofonu var, kamerası var, e, telefonu var. Her şey hazır. Şimdi sıra geldi en önemli şeye.
İşte bu da benim icadım, özel güvenlik. Şimdi Ayşegül sitelere girdiğinde hangi siteye girdiğini hemen öğreneceğiz. Ve ayrıca saçma sapan sitelere giriyorsa da oradan reklam almayacağız. Değil mi? Açıl ve konuş.
Sizi bu bilgisayarda girilen siteler ve download edilen tüm belgelerde bilgilendireceğim efendim. Özel korumam sayesinde Ayşegül yanlış yerlere yönlendirecek sitelerle asla karşılaşmayacak.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Oh be, şimdi yeğenime güvenilir bir bilgisayar hediye etmenin rahatlığı geldi içime. Hadi şimdi kapan ve dinlen. Akşama Ayşegül'le tanışırsınız artık. Ay ben çok tatlı bir şeyim ya. Nasıl şeker bir şeyim, nasıl zekiyim. Ay hem de akıllıyım hem de zekiyim. Ne biçim bir şeyim. Ah, pasta almaya geldiler herhalde müşterilerim. Hayatım, e, bizim sana Melda alanlı bir sürprizimiz var. Odanda seni bekliyor.
Hı hı.
Ne?
Hı? Ne?
Ay inanmıyorum ya. Ay bilgisayar almışlar. Hem de en güzel modelinden.
Evet, ben en gelişmişim.
Sen de kimsin?
Bilgisayarınım.
E, niye konuşuyorsun?
Selda Hanım beni bu şekilde tasarladı. Eğer derslerini aksatacak ya da seni yanlış yönlendirecek sitelerde dolanırsan seni uyaracağım. Eğer uyarılarımı dikkate almazsan ailenle paylaşacağım.
Ya niye öyle bir şey yapayım ki?
Valla herkes böyle diyor da biz inşallah diyelim.
Evet neyse. Şimdi hemen internete girelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.